Ben Nurullah Can, Repinde İSYAN, yıl 2021, burası Edeler Diyarı Records. Special for Mehmet Uzun, Bekir Uzun. Hadi. Köylü güzelim, sen de bir dinle. Ben seni seviyorum, bunu böyle bil. Ben yazdım da sen dinlemedin. Akşamüstü yazdım ben de senin için. Anlattım da seni seviyordum. Ben bu rapimde olmadı. Olmadı işte. Geçenlerde gördüm ben de yine söylerdim, anlattım. Her bir günümde yüreğimi verdim. Kızım ben seni çok da severdim, anlattım. Yine söylerdim ben bu hayatta sevmişim. Ben köylü güzelliği çok da severdim. Unutamadım ki bırakıp gittin. Akşamüstü gelirdin ya bana, seni seviyorum derdin ya. Beni bitirdin bak, yine söylerdin bana. Mesaj attın sen, unutamadım dedin, anlattım ben seviyorum. Seviyorum işte, sen ayrılmak istedim benden, ben yazdım. Ben söylerdim, affetsen de ben seni severim. Affetsen de ben seni severim. Ayrılık değil de ben seni öyle severdim ki. Beni bırakıp gittiğin gün ben bittim zalim. Yine ben geldim, merhaba güzelim, ben anlattım, sen de dinle. Ben köylü güzelliği çok da sevdim, anlattım. Sen dinlemedin, ben köylü güzelme kalbim verdim, anlattım da yine sevmem. Anlattım da yine severdim, ben bu rapimde tek onu sevdim. Ben seni çok seviyordum. Şimdi yanındakiyle mutlu mu? Yanındakiyle mutlu musun gülüm? Beni bırakıp da gittiğin gün ben biterdim zaten. Her bir günümde yüreğimi verdim. Ben seni hala hala severdim. Unutamadım ki bırakıp gittim. Ben yazdım, ben söylerdim. Ben bu hayatta sevdiğim, sevdiğim sende beni bir dinle. Çok sevdim ben, anlattım. Çok sevdim ben her bir günümde. Çok özlerdim her günümde. Sevdiğim. Şimdi sana iki kelime diyeceğim. Ben sevdim de sen sevmedin beni. Ama ben uzaklarda görürsen de ağlama sakın. Beni bir başkasıyla da görürsen üzülme sen. Ben gidiyorum. Hakkını helal et. Ben Nurullah Can. Repinde İSYAN. Yıl 2021. Alış Records. Special for Mehmet Uzun, Bedullah Uzun, Mevlüt Uzun, Mehmet Uzun. Ben her zaman bu mekandayım. Yine geldim ya. Unuttu beni. Sevenim de yok. Beni seven de.